Heh, başladım. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şeyma Ergen, eşim İbrahim. YouTube kanalı açmaya karar verdik. Bu şekilde zaten Instagram'da da aktifim. Sürekli pasta tarifleri paylaşıyorum. İşte hayatımdan kısa videolar paylaşıyorum.
Kesitler.
Şimdi de YouTube kanalı açmaya karar verdik. Ailecek. Bu şekilde sürekli zaten söylüyorlardı abla aç. İşte biraz da şeye geldim, gaza geldim galiba. <laughs> İşte ilk sefer TV programına katılmıştık Kon TV'de. Bu şekilde. Orada da sevilince böyle bir kanal açmaya karar verdik. Tabii ki de çok güzel destekleri olanlar oldu. İşte DM'den yazanlar oldu. Instagram'dan yazanlar oldu. WhatsApp'tan yazanlar oldu. Kimisi de tabii arkamızdan konuşanlar da oldu ama biz hiçbirini kale almadan yolumuza devam edeceğiz. Eşimle birlikte güzel videolar çekerek, işte vloglar çekerek YouTube kanalımıza ekleyeceğiz. Zaten bir sene verdi YouTube kanalı. Bir sene içinde inşallah Allah nasip ederse büyümeye başlayacağız. Zaten Instagram'ımda da takipçilerim çoğalmaya başladı. Bu şekilde. Barajı açtıktan sonra hep sizinleyiz. Böyle bir karar aldık ailemle birlikte. Sizleri de YouTube kanalıma bekliyorum. Hepinizi. Sen de bir şey söylemek ister misin?
Ki ben kendimi tanıtabilirim.
<laughs> Tabii ki buyur.
Ben İbrahim Ergen. 33 yaşındayım ben. Site görevli yapıyorum. Her zaman eşimin yanındayım. Hani çalışmıyor gibi gözükebilirim. Sadece işimden dolayı, tabii
Evet, onu da çok soruyorlar. Tabii tanıdıklar biliyor da tanımayanlar soruyor.
işimden dolayı eşimin yanındayım her zaman. Gittiği yere, geldiği yere beraber gidip geliyoruz. Beraber geziyoruz.
Alıştık.
Aynen bu şekilde.
<laughs> Bir elmanın iki yarısı gibi olduk.
Tabii.
<laughs> Yani sürekli soruyorlar abla niye hep evde falan. Yani kimi biliyor da tabii uzaktan tanıdıklarımız bilmiyor. Eşim site görevlisi. O yüzden hep birlikteyiz. Alıştık artık. Bayağı 8 senedir değil mi?
Tabii.
8 senedir bu işi yapıyor. 10 yıllık evliyiz biz de. Böyle komik bir aileyiz. Güler yüzlü bir aileyiz. Sürekli kötü düşünenlere karşı da pozitif davranan bir aileyiz. Bunu da herkes biliyor. Galiba onların zoruna da bu gidiyor. Ama bu şekilde sizinle birlikte olacağız inşallah. Eşimin böyle soğuk görünümüne bakmayın. O heyecanlandı biraz. <laughs> O normalde daha çok böyle espri falan yapar. Biliyorlar zaten kardeşim gibi falan. Yani daha açılacak inşallah Allah nasip ederse. Bu şekilde ilk vlogumuzu Allah izin verirse çekmeye başladık işte. Onu tamamlayıp atacağız YouTube'a.
Hepinizi bekliyoruz bu şekilde. Nacizane ufak abonenizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Tanıdıklarınıza, eşinize, dostunuza söyleyin. Kanalımıza abone olsunlar. Bu şekilde.
Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Evet. Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar. Hanımlar, beyler, şimdiden teşekkürlerimizi söyleyelim. Bu şekilde. Hepinizi bekliyoruz kanalımıza.